Aklıma hiçbir şey gelmeyecek ki benim şimdi.
Harbiden ya.
Benim de aklıma
Böyle olmadı ya.
Bu ne oğlum?
<laughs> Serbest çalışın işte.
Ne çizeyim ki?
Ben çok güzel bir şey çizeceğim bu arada. Beni tebrik edeceksiniz.
Korkunç bir şey çizecek.
Lütfen güzel bir şey çizme.
Net korkunç bir şey çizecek izle. Oo, ne oldu öyle?
Oo, biri nefes alıyor.
Biri eve şey bağlatıyor.
Bilal abi
Rüzgar şeyi.
Evet.
Oh, buldum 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 ne çizeceğimi buldum.
Elektrik üretmek için.
Hı.
Dur dur ne çizeceğim ben ya?
Ben
Aklıma
Oğlum süre bitti
buldum.
hiç hikaye gelmedi.
ya.
bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey çizmiyorum.
Süre bitmesin.
Ne demek bitmedi?
Bitmez ki süre.
Az kaldı ama.
Tamam bitmesin, ben istemiyorum.
Peki ona göre ayarlarız o zaman.
<clears throat>
Yok.
Nerede lan bu?
Ya bunu net anlamanız lazım.
Neden bu mouse titriyor?
Olmadı ya.
<laughs> Evet. Bak chatime. Ya ne chatimi o kadar çok seviyorum ki gerçekten. Hı. <laughs> Hı. Müthiş oldu. Gerçek bence tek kelimeyle müthiş oldu. Bayıldım şu an yaptığım şey.
Ben boş boş ekrana bakıyorum. Matematik sınavında gibiyim.
<laughs> Benimki bitti. Benimki bitti ve müthiş oldu tek kelimeyle.
Ben pas geçtim.
Benimki de çok güzel oldu.
Pas mı geçtin?
Pas mı geçti?
Oğlum yetişmedi.
Niye? Aa Hakkı. Bir hikayemiz eksik o zaman.
Vallahi bunu direkt bilirsiniz bence.
Bence de direkt bilirsiniz ya.
Vallahi ama hiçbir şey denedim sildim, denedim sildim olmadı.
İki tane öylesine bir şey çiziktirseydi bile olurdu yani. Ayıp oldu şu an bize çok.
Evet ya, yaz- bu ne lan?
Bana ben galiba hak.
Ya ben ben bana geleni anladım.
Ben de bana gelen anladım.
Bence net o. Ya bu kadar mı belli olur? <laughs> <clears throat> Hadi bakalım.
Hamdi Bey.
Hamdi Bey. Ah.
Ya oğlum bu ne ya? Bunu kim yazdı ya? <chuckles>
<laughs> Polat ya abi. Üf.
Bak çok basit bir şekilde anlatacağım. Hı. Yani bunu anlamamak için, bak benim şu an çizdiğim şey anlamamak için gerçekten çok ciddi zekasal sorunlar yaşıyor olmak lazım. Size o kadar söylüyorum.
Ya hepsini battık ya.
Daha ben ne yapabilirim? Yani daha ben daha ben ne yapayım ya?
Daha bu kız ne yapsın ya?
Ne yapayım <laughs> yani? Hı.
Aa, aklıma çok iyi çizecek bir şey geldi ama artık çok geç.
Bekle de şöyle. Hı. Tamam. Bitti. Şu an bitti. Bitti. <clears throat> Aa, hayır bitmedi. Neyi unutuyorduk ha?
Bitti.
Bitti.
Tamam Hamdi Bey ya bitti.
Kaldır ellerini ha.
Arkadaşlar bitti. Bitti verebilirsin ya abla.
Ben şu an hazırım evet. Yani artık oha.
Ben de hazırım.
Artık oha yani. <laughs> Ne olabilir ki? Daha ne olabilir ki?
Ya.
Hı. <laughs> Ya.
Mas ha?
Aa, bana.
Evet. Bitti.
<laughs> Ben buna çok güzel yorum yaptım.
Ne yaptı Allah biliyor şu an.
<laughs> Bunu çizene geçmiş olsun.
Ti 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 ti. Ti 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 Benim önüme çok basit bir şey geldi. E bu ne ama?
Oğlum bu ne? Bunu kim yazıyor? Ne?
Hı, şimdi.
Allah aşkına bu ne abi? Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Hmm. Şu mu? Biraz kafası büyük olmuş olabilir. Hı. Çin. Hı. Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Allah. Her şey çok yanlış.
Bunu Bilal Bey yazmadıysa hiçbir şey bilmiyorum ya.
Harbi bunu kim yazdı ya?
<laughs> Neyi çat çat? <laughs> Sana mı gitti o gerçekten?
Tamam. Hmm. Ah, bence bu o.
Ee,
Bu ne lan? Ben bunu ne yazacağım?
Ay yo, bence o değil. Ha, bu. Bence bu. Hadi bakalım.
Allah'ım bunu hiç bu cümleyi hiç kuracağım aklıma gelmezdi ama bu cümleyi kurdum ya.
<laughs> Ne acaba? <laughs> Hı.
Yaşasın.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne oğlum? Harbi ben bunu nasıl çizeyim ya?
Ne alaka ya?
Oğlum bu ne ya? Benim bunu üç D çizmem lazım. Ben üç D çizemem ki. Ben daha normal zor.
Harbi ben de çizemem ki abi.
Böyle yapalım hemen.
Ee, beyaz renk çiziliyor mu?
An hazır. Doldu.
Bitti. Bitti. <clears throat> En son.
Ben
Aa dur. Eski internet ortamında maşallahları var. <laughs>
Neydi annesinin maşallah kızların inşallah mıydı?
Ne ya?
Neydi o ya?
Bu ne ya? <laughs> Ya şimdi full bu renkte çizildiği için.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya?
Yani bu çizimler neyse.
Hamdi Bey.
Bitti.
Yürü yürü.
Ha tamam, hazırsanız hadi
Hadi bakalım.
Evet.
bakalım.
Haydi bismillah.
Ya Allah.
Bakalım ne yazdı?
Evet buyurun. Evet.
Bu ne?
<laughs>
Allah.
Ben buna çok güzel yorum.
Ne demek bu ne ya?
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Irkımız Çin'e bedel. Evet müthiş, kesinlikle doğru.
Diye de ırkımız mı yazdı? Ya, aynı şey.
<laughs>
Bu arada çok tatlıydı bu ya. Bu bana geldi abi.
Dans eden bozkurt tavuğu.
Çok tatlı. Çok iyiydi.
Ya, bu ne?
Bu bana mı geldi ya?
Bir şey söyleyeceğim peki rak işareti.
Adamın parmağı kırık.
<laughs> Hıçkırık tuttu bak.
Adamın <laughs> açıklaması da
Ay.
C C C şarkısını açıp dans eden kurt yaşasın ırkımız.
var ya.
Bak şimdi.
İlk defa hiç bozulmadan gitmiş ha.
Çin'e bedel kırkımız.
<laughs> Evet gerçekten öyle ama.
Harbiden lan çok iyiydi bak bu.
Çünkü çünkü muhteşem başlattım çünkü o yüzden.
Evet, hakkını almış.
Ben evet birinciyi boş bıraktım. İkinci arkadaşa şans vermek adına.
Teşekkür ederim Hakkı, sağ olasın.
Bakalım bunu nasıl
Evet.
Hakkı.
yorumlayacak diye.
Evet.
<laughs>
Tek kelimeyle çok iyi çizdim, izle. <laughs> Ben gördüm.
Ya niye herkesin elinde öşek var ya?
Ya Balıkesirli olduğun için ayrıca mavi kapşonlu, ayrıca mavi kapşon da yaptı.
Kardeşim Balıkesirli oldun. Belli olsun diye.
Tamam.
Balıkesirli Hakkı Hungarca yayın yapıyor ve eşek onu izliyor.
Şey gibi yani eşek burada bana tecavüz etmeye geliyormuş gibi gülüyor bir de yani böyle ulan şurada mavi hakkı var ne diyor falan diyor.
<laughs> Ya ya ne alakası var ya.
Ya, bu ne?
Ama bir şey değil mi?
Eşek
Anlamışız bu arada ya. Harbi anlamışız yani. Nasıl iyi gidiyoruz böyle?
Oğlum bir şey söyleyeyim ama çok ya. Bayağı oturmuş eşek izliyor yani.
Eşek yıl izliyor.
Öğreni.
<unintelligible> Yanlış. <chuckles>
Eş, eşeklerin bile eşeklerin bile izlediği tek kanal.
Lan ben de bunu gofret sandım ya.
Televizyon izleyen gofret,
Gofret mi? <chuckles>
Abi
<laughs>
Mia,
aramızda tek
Ne
Minerva.
aptal Hebele galiba.
alaka ya?
Bak konuma kadar iyi giderken Hebele nasıl bulmuş?
Yani bir saniye, bir saniye durur musun?
Hebele Mia ile Minerva'yı nerede gördün?
Oğlum gofret yok, Mia yok, Minerva yok.
Evet, bildiği her şeyi döktermiş.
<laughs>
Şimdi sınavda bildiğim her şeyi yazıyorumdur.
Ya ne bileyim ben öyle anladım geldi yani. Anladığımı çizdim.
Hadi bakalım.
Hebele na ne çizdin bakalım. Ha, evet, tamam.
Tamam, moderatör.
Bu bana geldiymiş.
Moderatör.
Modlar ban atmayın.
Anlık olarak chat. Hayır.
Ya, ban yemiş biri. Ama niye?
Ben bunu anlamadım.
P Q N.
Ne?
A!
Aa.
Ne? Ne?
Bu arada ben o, o amaçla çizmedim.
Ama aynı çizimi daha önce yapmıştın Hakkı, hatırlıyor musun?
Evet, bu arada.
Oğlum ben ama minimalist çalışıyorum.
<unintelligible>
Ben mesela Hebele'ye de onu çiziyorum.
Evet.
Pelin'e de bunu çiziyorum.
Minyatür çalışıyor ya.
Al işte. Çağatay.
Efendim?
Bunu sonra konuşacağız. <laughs>
Ama ben yazamadım başta.
Bu ne?
Bakın kendimi ne güzel çizdim. Gördün mü bu benim?
Queen.
Bak gördün mü?
Queen.
Arkadaki P ve Q şey gibi öpüşen iki kişi gibi.
İlk başta meme zannettim onu, sonra logo
Aa.
Evet, bu arada sağ üstteki.
olduğunu anladım onun.
<chuckles>
Ne memesi oğlum? Logom lan o benim.
Lan ne alaka oğlum ya?
Evet evet, ben sonradan fark
Kardeşim bu yorumu
Ama
Türkiye'nin
ettim abi.
senin logon yatay.
en iyi yayıncısı.
Aa ya Bilal salak.
Bak şimdi biri Hakkı'yı çiziyor.
<laughs>
Devam etseydi net beni çizerlerdi bu arada.
Ya. Ne bu?
Görüşürüz Elif ne ya?
<laughs> Ne alaka?
Yenge Elif dedim.
Polat Alemdar Elif'e veda ediyor.
Ya. Ya ne alaka?
Ben bak mesela bu olsa kız kulesi çizerdim.
Yenge Elif dedi usta.
Aptal Bay bitch mi?
Yok abi Hebele senin senin kız kulesi çizmen lazımdı.
Ne alaka oğlum?
Ya.
Polat Alemdar.
İzlemedim oğlum ben izlemedim ben bile biliyorum.
Helal be, tek atmış.
Bilmiş bu arada.
Helal, gayet iyi. Hakkım ne yapmış? Öldüm şaka.
Öldüm şaka. <laughs>
Ya ulan bunu ben bozmuşum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nereye gittiğini keşke neyse göreceksiniz.
Yalancıktan ölmüş taklidi yapan adam.
Hazır mısınız buna?
Pelin abla bugün niye pipi şakası dönüyor?
Abi ben bunu sen mi çizdin Pelin ya?
Ya bir şey diyebilir miyim? Ama bak yalancılıktan, yalancılıktan ölmüş taklidi yapan adam. Ben şöyle anladım.
Ya bunu bunu nasıl yazacağımı bilemedim.
Yalancılıktan. Ben şöyle anladım. Yalancılıktan ölmüş taklidi yapan adam.
Ben buradaki hikâyeyi anlamadım.
Oğlum bak.
Elif kırk santim veriyor, anlamadım.
Diyor ki o geliyor diyor ki Ekrem geliyor diyor ki kıza benimki diyor kırk santim diyor.
Ya.
Kız da diyor ki göster Ekrem diyor. Gö- Bak Ekrem'in bir gözü kapalı bir gözü açık. Kız da diyor ki aa öldün mü diyor. Anladın? Ben bunu yanlış okudum.
Bugün şey mi? Pipi şakaları yapma günü mü bugün?
Hayır yanlış
Evet ya.
Hepsini göstermeye çalışan adamın ölümü.
okudum. Ne?
Yani ne yapayım?
Ne?
Var ya öyle bir reklam vardı ya, benimki kırk santim diye.
Öyle bir
Ya.
Hayır hayır.
reklam mı vardı gerçekten
Yapma
Herkes
Benimki kırk
oğlum.
balığını gösteriyordu.
santim değil. Şey
Müthiş.
Brup brup brup.
lan o. Seninki kaç santim?
Müthiş.
E pardon pardon, seninki kaç santim?
Killa Hakan şarkı söylüyor.
Evet.
Hakkı ben hep o soruya cevap verdiğim için öyle zannetmişim reklam, anladın?
Peki o Killa Hakan baba yazan kim?
<laughs>
T iki bir sıfır.
A- Alp ben o soruya cevap verdim o yenmez dediler.
Killa Hakan baba.
Heh, belli oldu kimin yazdığı.
Hmm. Ne ya?
Bu ne şimdi?
E tamam olmuş.
Ama Mehmet, senin neden insan tasarımların çok enteresan?
<laughs> Hayır.
Ben de öyle ya.
Boynu ikiye bölünüp bacaklara bağlanıyor böyle.
Killa Hakan blup blup sen anan yani diyor.
Ne? Ritim kaçtı
Ritim kaçtı
Ritim,
tutun.
tutun.
ritim kaçtı tutun.
Ateş eden bir ev.
Hiç alakası yok.
Ateş eden biri. Ya Çağatay.
İnşallah Kirli abim bir şey diyeceğim.
Oğlum Killa Hakan olduğunu nereden anlayayım onun?
Kirli abim bu yayını izlerse ben net vurulabilirim ya.
Bak şimdi. Bak gayet.
Koltuğa işeyen Mia'ya kızan pqueen.
Doğru, doğru.
Evet bak doğru. <laughs> Ya, ya ben niye bu kadar çirkin tasvir ediliyorum ya?
Sadık yapmış.
Mia koltuğa işiyor gözlerine baka baka.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Baka bak.
Gözlerine baka baka.
<laughs>
Mia ne yapıyorsun?
Mia yayın sırasında koltuğa
Be- bu arada benim
Bak müthiş işte ya.
işiyor.
İşte müthiş bak doğru çizimle.
benim tasarımıma bakın şimdi.
Ne oluyor lan?
Kardeşim Mia'yı asıyor
Evet.
Pelin abla güç kalkanı mı açtın?
musun sen? Ne yapıyorsun?
Ya.
Mi Pqueen'in gözünü içine baka baka
<laughs>
Helal lan, nasıl anladın kız
tutuğa işiyor.
Müthiş, müthiş.
buradan bunu?
Bu resmen müthiş geldi.
Evet, nasıl anladın?
Ne demek?
Yazmış çünkü.
Çok güzel çizmişim.
İşiyor musun yazıyor ya.
Ha.
Evet. E, Tohatlı'nın çizimiyle başlıyoruz.
Chat çok güzel değil mi?
Sanat eserime bakış.
Bu ne lan?
Al.
Ha.
İyi ki buna kötü şeyler yazılmamış.
Flütçü Recep.
Ya evet ya, Allah kahretsin, bana geldi.
Bize gelse yaparlardı.
Flütçü
Bana geldi bu.
Düğmeli ya, o yüzdendir.
Recep mi?
Düğmeli ya.
Çalıyor.
Bur burnuyla mı çalıyor Meskof'u?
Turuncu renkli insan flüt çalıyor.
Evet. Turuncu renkli insan.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bunu çok <laughs> yanlış anladım.
Ya abla
Ama
Dolap değil.
havuç mu çizdin?
Oğlum ya Alp, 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 Alp sana bir şey söyleyeyim.
insanı da turuncu çizdim. Niye ay?
Bu dolap değil mi? Bu dolap değil mi? Bu bir dolap kapısı.
Ne dolabı ya?
Dolap mı?
Dolapta zurna çalan
Hayır o...
<laughs> Ya
adam.
Abi o flüt.
ya. <laughs>
Dolabın yüzüne
Ha, o dolap mıymış? Ben onu
Dolap
kapatmış ya bir de.
anlamadım.
şeffaf ama galiba.
İlkokulda flüt çalan Mehmet.
Kardeşim var bez dolaplar ya hani.
Ya.
Ben ne alaka?
Ay, pamuk şekerimi çizimiyle başlıyoruz.
Şeffaf.
Aha.
Ya yürü git
Şef benim de aklıma geldi.
Bu konu
ya.
İşte.
buradan mı geliyor? Bu konu buradan mı geliyor?
Kızım bunu ben bile anladım bu arada.
Recep LoL'de oyun kaybedince bilgisayara yumruk atıyor.
Uy.
Bak şimdi bak.
Oy.
Kesin bunu da Dilan çizmiştir. Evet. Bak bu yorum
Oy.
Evet.
çok iyi bu arada.
Burnumu doğru çizmiş.
Anaları saklayın çat çat geliyor.
<laughs>
Ya bunu niye yaptın?
Abi bu bana geldi.
Ben de kaçan kadınlar yaptım mahkeme ya.
Bak bir şey diyeceğim. Bunun cevabı bana geldi.
Bunu nereye bilmiyorum.
No.
Ve
Analar.
Oğlum bir söyleyeceğim.
bak bu cümleyi kuracağımı düşünmezdim.
Ne yap?
Hakkı senin senin yazını muhtemelen ben çizdim şimdi.
Ay öf.
Analar bacılar kaçın turuncu fırtına çat çat geliyor.
Aynen. Aynen.
O ne oğlum?
Bak bak şimdi bak Hakkı bak. Fırtına da var görüyor musun?
Peki, peki, peki buna hazır mısınız?
Turuncu fırtına.
Ne anladım?
Nedir?
Osuruk ile kasırga çıkaran çaça ve bundan etkilenen sarışın.
Ar-
Yani sarışınlar yazacaktım, olmadı. Recep kim mi?
Karakter yapıyorum.
Recep arkadaşlar, Recep Çağatay, İsmail Hakkı, tabii Mehmet Ali,
Yetmedi mi?
Büşra Pelin.
Tabii. Evet.
Mehmet Ali, Müş, Müşra Bey.
Mehmet Hebele.
<laughs> Yani biz diğer isimlerimizle adeta böyle şey gibi selamun aleyküm İsmail kardeş nasılsın?
Evet, evet.
<laughs> Yani böyle gerçekten hepimiz.
Mesela Pelin Büşra.
Evet.
Of Allah'ım ya
Ya.
Söyle diyor.
Rabbim ay.
Söyle.
Çok sevgili YouTube, sizler de buraya kadar gelmiş olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, hatta eğer Alp'in ve Hakkı'nın da kanalına hala abone değilseniz onlar da böyle şurada aşağıda açıklamalar kısmında var. Onlara da gidip abone olmayı, benden bir selam çakmayı lütfen unutmayın. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.